Euzubillahimineşşeytanirracim. Destur ya Seyyidi Sultan. Geldi kıssatu Musa ve Harun aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de en çok kıssası geçen peygamber Musa aleyhisselam. Mübarek her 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 türlü insanla uğraşmış ya. Onun için Allah-u Teala hep kıssasını bize söylüyor. Her nasıl, nasıl türlü bir insan karşısına çıkınca bak Musa böyle yaptı. <laughs> Böyle karşılığında da bunu aldı. Ona göre dikkat et. Hazreti Yusuf'tan sonra Mısır'da Beni İsrail pek ziyade üreyip çoğaldılar. Ve Yakup ve Yusuf aleyhisselamın şeriatları üzere kaldılar. Mısır'ın kadim yerlisi olan Kıpt kavmi ise yıldızlara ve putlara taparlardı. Ve Beni İsrail'e hakaret gözüyle bakarlardı. Firavunlar yani Mısır'ın melikleri, padişahları dahi Beni İsrail'i <coughs> kendilerine raiye edip, köle edip onları esir gibi ağır ve meşakkatli işlerde kullanırlardı. Ve onların günden güne çoğalmalarından şüphenir, şüphelenirlerdi. Aynen şimdiki İsrailoğulları, İsrail'dekiler nasıl Müslümanların çocuklarını bile öldürüyorlar, çoğalıp da bize karşı çıkmasın diye. O zaman yıldıza tapan firavunları da işte İsrailoğulları çoğalıp da bize karşı çıkarlar diye böyle endişe içerisindeydiler. Beni İsrail, İsrailoğulları Kıpt kavminin muamelelerinden ve meliklerinden ağır tekliflerinden, zor işlere bırakmalarından bezmiş, usanmış idiler. Dedelerinin kadim yurtları olan, önceki yurtları olan Kenan diyarına gitmek isterlerdi. Lakin bir türlü yakalarını Firavun'un pençesinden kurtarıp da Mısır'dan çıkamazlardı. Zira Beni İsrail on iki kabileydi ve her kabile Hazreti Yakup oğullarından birine mensup idi. on iki oğlu vardı ya Yakup Aleyhisselam'ın. Hepsi bir oğuldan geliyordu. Yani neticede hepsi amcaoğlu oluyorlar. Ve her kabilenin bir şeyhi var idi. Bunlara Esbat-ı Beni İsrail denilirdi. İsrailoğulları torunları. Yakup torunları demektir. İş bu Esbat-ı Beni İsrail'in cümlesi bir yere gelse ee, haylice kuvvet hasıl olabilirdi. Lakin cümlesine bir baş gerek idi ki hepsi birleşerek yek vücut olup da kendilerini esaretten kurtarabilsinler. Yani hepsi bir toplansalar bir iş becerebilirlerdi ama bir başları yoktu. Yani toplanamıyorlardı. Şu andaki Müslümanlar gibi yani. O anda bir kahin Firavun'a haber vermiş, Beni İsrail'den bir çocuk doğacak ve senin devletinin zevaline sebep olacak demiş. Firavun bundan öğrenip Beni İsrail'den doğan erkek çocukları öldürtmeye başladı.
Ve her semte cellatlar tayin eyledi. Cellatlar Beni İsrail'in hanelerini dolaşıp yeni doğan erkek çocukları öldürmekte oldukları esnada Lavi Sıbıt'tan, yani Hazreti Yakup'un üçüncü oğlu olan Lavi'nin torunlarından İmran Nam isminde, İmran isminde zatın sulbünden Hazreti Musa dünyaya geldi. İmran'ın oğlu. Validesi onu bir sanduka içine koyup Nehri Nil'e, Nil, ne, Nil nehrine attı. Nil ile akıp giderken Firavun'un zevcesi Asiye onu tuttu. Hazreti Asiye. Asiye, bu, bu Asiye'yi karıştırıyorlar birileri. Asiye diye isim koymak yanlıştır diyorlar. Neden? Günahkar manasındadır. O maalesef hoca efendiler de bu konuda şaşırmışlar. Asiye'dir, ayınla olan, günahkar manasında olan. Bu Asiye, hemzeyledir bu Asiye annemiz ki dört seçilmiş kadından biridir. Onun ismini koymayacaksın da kimin <laughs> ismini koyacaksın yani. Açıp Musa'yı görünce ona cani gönülden muhabbet etti. Zaten ayette diyor. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً minni. Benim katımdan sana bir muhabbet attık ki Musa Aleyhisselam gören hemen seviyordu yani bebekliğinde. Eman bunu öldürmeyiniz. Eman dedi. Bunu öldürmeyiniz. Belki e, burada işimize yarar. Yahut onu oğul ederiz dedi ve onu emzirmek için pek çok süt analar getirdi. Musa Aleyhisselam hiçbirisinin memesini almadı. Anasını arıyor tabii. Validesi ise onu Nil'e bıraktıktan sonra arkasına gözcü koymuştu. Sarayı Firavun'a e, alındığı ve süt ana arandığını öğrendi. Ve süt analığa kendisine arz ettirdi. Asiye onu getirdi. Musa derhal onun memesini aldı ve Firavun'un e, takımından kimseye agah olmaksızın validesi kendi oğlunu Firavun'un sarayına emzirip büyüttü. Takdir ilahi işte. Peygamberi büyütecek ya. Firavun o kadar çocukları öldürürken gidiyor Firavun'un sarayında ve annesi, bizzat kendi annesi de emzirtiyor. Allah-u Teala'nın işleri. Takdir ilahi. Yani bu kadar kudreti ilahi görüp de bizler nasıl oluyor da biz insanlar ne yapıyoruz? Hemen pişman oluyoruz. Hemen pes ediyoruz. Bırakıyoruz yani. Firavun'un sarayında ne yapıyor? Musa'yı büyütüyor. Subhanallah. Allah imanımızı kuvvetlendirsin Celle Celaluhu. Lillahi Teala Fatiha.